Türkler tarih boyunca sahip oldukları inanışa göre çeşitli şenlikler yapmışlar, toylar düzenlemişler, bayramlar kutlamışlar. İslamiyet'le tanışmalarıyla sadece ruhlarına değil, kültürlerine de büyük bir zenginlik katmışlar. Bu zenginliklerin başında da bayramlar geliyor. Üç kıtada hüküm süren imparatorluk, Osmanlı. İmparatorluğun Ramazan Bayramı kutlamaları da en az hakimiyet alanı kadar büyük. Bayram coşkusu Osmanlı'nın yüzyıllar boyunca süregelen zarif geleneklerinde vücut buldu. O eski bayramların ruhu hala bizimle. Sıcak bir tebessümde, paylaşılan bir lokmada, çocukların neşeli koşuşturmasında yaşamaya devam ediyor. Tam altı yüz yıl boyunca geniş bir coğrafyaya hükmeden Osmanlı, İmparatorluğun görkemini İslamiyet'in incelikleriyle harmanlamış. Osmanlı sarayında ve toplumunda bu inceliklerin, dayanışmanın ve kültürel zenginliğin en güzel ifade edildiği zamanlardan biri de hiç şüphesiz Ramazan ayı ve Ramazan Bayramı. Ramazan ayı Osmanlı kültürü için sadece ibadetle değil, hazırlık ve heyecan süreciyle de geçiyordu. Ramazan'a hazırlık üç ayların girmesiyle başlıyor ve tüm şehri bu telaş sarıyordu.
Hem sarayda hem şehirde uzun bir hazırlık süreci var Ramazan'ın. Bu e, temelde bütün bir senenin hazırlık süreci diye düşünebiliriz bunu. Ve şehrin sokaklarında, bütün şehirdeki mutfaklarda hazırlık yapıldığı için ekonomik bir canlanma dönemi aslında Ramazan öncesi. Tam Ramazan'dan önce belki de şehirde alışverişin en yüksek yapıldığı bir dönem. Ramazan için işte kilerin doldurulması, gerekli mutfak malzemelerinin alınması. Bu arada esnaf da Ramazan'da daha az çalışabilmek için Ramazan'dan önce daha yoğun bir üretim sürecine giriyor. Bütün bunlar ekonomik bir canlanmaya getiriyor şehirde. Bir de sokaklar kontrol edilir. İnsanlar işte camiye gidecekler ya da daha sonrasında bayram olacak, bayramda bir tören olacak. Bu tören için sokaklardan alaylar geçecek. Onun için sokaklarda işte çakır çukur yerler var mı diye bunları kontrol edilir.
Ramazan ayına gelindiğinde İstanbul'un dar sokaklarında kandiller yakılıyor, minarelerin arasından yükselen mahyalar gökyüzünü süslüyordu. Işıl ışıl camiler dolup taşıyordu.
Bayrama doğru bütün camiler de hazırlanıyordu. Bir kere evler gibi camilerde de temizlik ve bakım hazırlanıyordu. Ramazan'a hazırlık zaten bazen üç aylardan itibaren başlardı. Ramazan'da her cami mümkün olduğu kadar ışıklarla süslenirdi. Herhalde en etkileyici görüntü bu. İstanbul'u ziyaret eden seyyahlar da büyük bir keyifle bundan bahsediyor. İstanbullular da heyecanla beklerler idi. Camiler kandilleri ve bayramları, yani İslam inancının kutsal günlerini ışıklarla aydınlatılarak, süslenerek hazırlanır idi. Akşam ezanıyla birlikte bunlar yakılırdı. Dolayısıyla İstanbullular İslam inancının kutsal günlerini tanımlamak için kandil kelimesini kullanırlar. Çünkü minarelerden onu takip ediyorlardı. Kandiller yandığı zaman o günün özel bir gün olduğunu, Ramazan'ın ve bayramın geldiğini herkes anlamış oluyor idi.
Kutsal Emanetler Dairesi yaklaşık beş asırdır Topkapı Sarayı'nın kuşkusuz en güzide mekanı. Kutsal emanetlerin ziyareti, bayramın geldiğinin sinyallerini veren ilk törenlerden biriydi. Bu gelenek aynı zamanda devlet adamlarının Hazreti Muhammed'e gösterdiği büyük hürmetin ve muhabbetin neticesiydi.
Ramazan'ın on dördünde ya da on beşinde Topkapı Sarayı'nda böyle bir tören yapılır. Hazreti Muhammed'in hırkası ve kutsal emanetler muhafaza edilmekte Topkapı Sarayı'nda. Bugün hala orada muhafaza edilmekte. Bu tören için bazı devlet adamları, özellikle ulema buraya davet edilir. Davet edilenler genellikle on üç, on dört, on beşi gibidir Ramazan'ın bunlar. Öğle namazından önce misafirler gelirler ve burada en başta padişah olmak üzere bir Hırka-i Saadet ziyareti yapılır. Merasimin olduğu gün sarayın kapıları açılır.
Osmanlı'nın sahip olduğu mutfak kültürü de elbette kutlamalara yansıyordu. Hırka-i Saadet ziyaretinin hemen akabinde gerçekleşen Yeniçerilere baklava ikramı, halk içinde seyretmesi keyifli merasimlerden biriydi. Baklava alayı aynı zamanda Osmanlı'daki askeri teşkilatın disiplinini, sultana olan bağlılığını sergileyen törensel bir etkinlik anlamına geliyordu.
Ramazan bayramını biz eskiden şeker bayramı da derdik. Ee, şeker bayramı deyince hep tatlılar ön plana çıkıyor. Dolayısıyla tepsi tepsi baklavaların hazırlanması çok önemli.
Yeniçeriler için hazırlanan baklavalar onlara teslim edilir. Her bir bölüğün işte on kişiden biraz daha fazlası için bir sini baklava verilir. Her bir bölüğün görevlisi kendi tepsilerini alırlar. Bunlar futolara bağlı olarak zaten yemekler hiçbir zaman açıkta gitmez. Daima kapalı olur ve bir şeyin içine bağlanmış olur. Ve sinilerle bugünkü divan yolu üzerinden yürüyerek kışlalarına götürürler.
Ramazan sonunda bayramın gelmesi büyük bir sevinç vesilesi. Ee, aynı zamanda da tabii bütün tatlıların, şerbetlerin, güzel yemeklerin hazırlanması için bir fırsat. Bayram hazırlığı deyince tabii ki önce sarayda helvahaneye bakmak lazım. Çünkü helvahanede hem tatlılar hazırlanıyor hem de şerbetler hazırlanıyor.
Bayramın ilan edilmesi ise Osmanlı toplumu için en heyecanlı bekleyişlerden biriydi. Halk bayramın gelip gelmediğini merakla beklerdi. Ancak bayramın başlayabilmesi için Şevval hilalinin görünmesi şarttı. Bir ay süren Ramazan'ın ardından ufuk çizgisinde beliren ince hilal Osmanlı Devleti'nde bayramın gelişini müjdeliyordu.
Bayramın belirlenmesi için çalışanlar var ama yine de bayramın belirlenmesi kadı kararıyla oluyor. Orada ilk hilal gözleniyor, işte zabıt tutuluyor. Ona göre bayramı belirliyorlar. Gün aslında tabii astronomik hesaplarla belli olsa da o adetin yerine getirilmesi ve hilalin gözükmesi gerekiyor.
Hilali görenlerin sayısı arttıkça bayram sevincini yaşayanların sesleri yükseliyordu. Böylece Topkapı Sarayı'nın bahçelerinden İstanbul'un her köşesine kadar büyük bir coşku sarıyordu.
Osmanlı devrinde bayramı, Ramazan'ı hesap etmek, bunun için çalışmak gerekiyordu. Müneccimler, muvakkitler bu günü tayin için çabalıyordu ki tabii bu da ayı takip ederek oluyordu. Ramazan'a girdikten sonra en büyük heyecanlardan biri Ramazan'ın bitişi, yani Şevval hilalinin görülüşü. Yani Şevval'in birini yakalamaktı. Bunun için özellikle sonuna doğru şehirde müthiş bir heyecan başlardı. Çünkü bazen yirmi dokuz, bazen otuz çeker Ramazan. Hilal görülürse ikindi namazından sonra işte şehirde toplar atılır. Bayramın ertesi gün kutlanacağı bütün İstanbul halkına duyurulur idi. Ve o gece yine şehirde tellallar dolaşır, davullar çalar mahalle bekçileri ve bütün İstanbul halkına ertesi günün bayram olduğu hatırlatılır idi.
İstanbul'da bayram kutlamaları Ramazan'ın son beş gününde başlıyordu. Şehrin sokakları öyle bir hareketlilik kazanıyordu ki son haftanın iftar davetleri neredeyse azalarak son buluyordu. Artık davetler yerini ön kutlamalara bırakıyordu. Bu kutlamalar Şeyhülislam'ın sadrazamı ziyaretiyle başlardı. Bayram öncesinde gerçekleşen bu ziyaretin ardından devlet adamları birbirlerine bayram tebriğine gitmeye başlar ve İstanbul bir kez daha hareketlenirdi.
Önce Şeyhülislamlar sadrazamları ziyarete giderler ve ilk merasim, ilk tebrikleşme bu şekilde başlamış olur. Ama sonra zaman geçiyor, on yedinci yüzyıldan sonra artık Şeyhülislamları sadrazamlar ziyaret etmeye başlıyor. Ondan ertesi günü Şeyhülislam ya da sadrazam hangisi önce gittiyse diğeri iadeyi ziyaret yapıyor ve ondan sonra devlet adamlarının birbirlerini ziyaretleri başlıyor. Yani her bir devlet adamı bir ziyarete gittiği zaman kalabalık bir maiyetle gidiyor.
elli altmış kişi, yetmiş kişi, belki yüz kişiyle birlikte gidiyor. Atlar da aynı şekilde donanmış oluyor bu ziyaretler sırasında ve halk için müthiş bir seyirlik çıkıyor ortaya. Halk onları seyretmeye başlıyor. Böylece şehirdeki ilk hareketli dönem başlamış oluyor. Beş gün öncesinden başlıyor. İnsanlar onları seyrediyorlar bir taraftan, bir taraftan tebrikleşmeler devam ediyor ve Arife gününe geliyoruz.
Arife gününe gelindiğinde Osmanlı halkı da artık son iftarlarını yapardı. İşte tam bu anlarda İstanbul'da asırlık bir gelenek devreye girer, üç pare top atışının sesi şehrin dört bir yanında bayram müjdecisi olarak yankılanırdı. Bu müjdeyle şehir tam manasıyla bayram havasına bürünürdü.
Üç pare Galata'ya doğru, üç pare Marmara'ya doğru top atışları başlıyor ve şehir halkı bu top atışlarından gerçekten emin oluyorlar ertesi günün bayram olduğundan.
Bayram ziyareti demek, Osmanlı misafirperverliğinde ikram demek. O nedenle İstanbul'da saraydan en ufak eve kadar hummalı mutfak hazırlıkları olurdu. Ayrıca temizlikten alışverişe, yeni kıyafetlerden hediyelere kadar her şey tek tek özenle planlanırdı.
Ramazan'ın sonuna doğru, her bayramın arifesine doğru birkaç gün kala İstanbul hamamları sabaha kadar açık olurdu. Herkes hamama gider, yıkanırdı. Hatta bazı ayak takımının senede iki kere, iki bayram yıkandığı şakası yapılırdı. Böyle temizlenir, hakikaten bütün kent tertemiz hazırlanır idi. Bu tabii dini bir bayramdır. Müslümanların dini duygularının en yoğun olduğu bir gündür. Büyük bir heyecan ve keyifle Ramazan'ı sona ermiş. Artık herkes e, mutlu olduğu bir gün, artık herkesin rahat yemek yiyeceği günler yeniden başlamış. Ama tabii iktidar için biraz daha farklı, iktidarın gücünü sergileyeceği bir fırsat bu.
Kapalı çarşı bayram alışverişinin yapıldığı en önemli yerlerden biri. Ama bunun yanında bayramdan önce Beyazıt Meydanı'nda büyük pazarlar kuruluyordu. Aynı bugün olduğu gibi Anadolu'dan gelen yiyecekler, şu bu, her şey oluyor. Halk oradan alışverişini yapıyordu. Onun için böyle bir e, alışveriş heyecanı da vardı bayramın.
Bayramın müjdesini veren güneş, Arife'nin gelişiyle tarihi yarımadanın tüm silüetini aydınlatmaya başlar.
Padişah ve saray erkanı için bayram sadece bir kutlama değil, aynı zamanda devletin görkemini ve toplumla olan bağını güçlendiren bir gösteri niteliğindeydi. Yavuz Sultan Selim Han'ın kutsal emanetleri İstanbul'a getirmesiyle hilafetin ve saltanatın merkezi konumundaki Topkapı ve çevresi ihtişamlı bir bayramlaşma törenine sahne olurdu. Topkapı Sarayı'ndaki bayramlaşma töreni Arife gününden başlardı. Padişah, öğle namazını Ağalar Camii'nde kıldıktan sonra Arife tahtı olarak adlandırılan taht, arz odasının önüne konurdu. İkindi namazından çıktıktan sonra padişah bu tahta otururdu. Bu merasimle padişah saray ahalisiyle bayramlaşırdı. Akşam namazına kadar süren bu merasimle padişah bazı devlet adamlarına hilat, yani değerli kaftanlar ve ödüller dağıtırdı. Ve bayram sabahı gelir. Topkapı Sarayı'nın görkemli kuleleri, camilerin ince minareleri ve İstanbul'un tüm sokakları Ramazan Bayramı'nın birinci gününün huzuruyla yeniden hayat bulurdu. Padişah sabah namazını Hırka-i Saadet dairesinde kıldıktan sonra bayram tahtı önünde gerçekleşen tebrikleşmeye katılırdı.
Topkapı Sarayı üç ana kapı ve üç ana avlu etrafında şekillenir. Birinci ana kapı ve birinci avlu herkesin, herkesin olmasa da bazı şeyleri seyretmek isteyen insanların girebildiği bir yer. Babüsselam e, ve orta kapıya içeriye girdiğimiz kısım Divan Meydanı dediğimiz kısım burası. Büyük merasimlerin hepsi burada yapılıyor. Bir de içeride üçüncü avlu var. Burada pek merasim, burada küçük merasimler yapılır. Padişahın etrafında sadece. Kalabalık olmayan merasimler burada. İşte bu üçüncü kapının önüne bayram tahtı çıkarılıyor ve bayram tahtı burada. Zaten tahtlar böyle kurulabilir. Yani birbirine eklenir bir şekilde yerleştiriliyor. Değerli halılar seriliyor ve buraya taht yerleştiriliyor. Ondan sonra padişah içeriden çıkıyor ve oradaki tahtına oturuyor. Devlet adamları da gelip avluya yarım daire oluşturacak şekilde yerleşiyorlar. Avlunun büyüklüğünü hayal edebilirsek eğer, kubbe altının önünden mutfak revaklarının önüne kadar dönen bir yarım daireyi tasavvur edebiliriz.
Topkapı Sarayı'ndaki ilk resmi bayramlaşma törenleri işte bu şekilde başlardı. Padişahın bayram merasimlerinde yer alması, onun sağlıklı olduğunu ve iktidarının devam ettiğini de vurgulamak için önemliydi.
Bu coğrafyanın insanı işte el öperek, yen öperek, omuz öperek böyle ifade ediyor tebriklerini veya önünde sadece eğilerek. Bu devlet protokolündeki usule Osmanlı döneminde teşrifat dediğimiz usul bu. Bayramlaşma merasiminde de böyle oluyor. Üst düzey devlet adamları yaklaşıp el öperek geriye çekiliyorlar. Divan-ı Hümayun'un asli üyeleri geldiği zaman padişahın önüne, padişah ayağa kalkıyor. O çekilince tekrar oturuyor. En azından şöyle bir ayağa kalkıyor ve oturuyor. En azından bu on altıncı yüzyıl, on yedinci yüzyıllarda bu şekilde yapılıyor.
Ama muhakkak çıkmış, yani padişah için çok önemli. Orada bulunması, sağlıklı olduğunu, iktidarda olduğunu, devam ettiğini yönetimin vurgulamak açısından çok önemliydi. Elçiler vesaire şeyler de burada hazır bulunurdu. Dolayısıyla da devletin bir gövde gösterisiydi bu. Ama ikinci Ahmet zamanında sanırım padişah çok hasta olduğu için onu artık bayram namazından sonra bu bayramlaşma törenine çıkaramamışlar. O zaman da sarıklı bir kavuğunu koymuşlar tahtın üzerine ve oradaymış gibi ona kavuğa hürmet ederek bayramlaşmayı onunla yapmışlar.
Osmanlı İmparatorluğu'nun imzalarından biri de elbette mehter. Her vuruşuyla cihanı titreten, her ezgisinde tarihin derinliklerinden süzülen kudretli sesin adı. Savaşlarda, askeri zaferlerden sonra çalınmasının yanında özel günlerde ve törenlerde de başroldeydi. Mehter hem devletin ihtişamlı geleneklerini yaşatır hem de şehirdeki bayram coşkusunu kat be kat artırırdı.
Mehter dediğimiz musiki takımı, bunlar da şehrin çeşitli yerlerinde devamlı olarak mehter marşları, ki o mehter marşlarının bugüne intikal eden kısımları çok az ama tarihen biliyoruz ki onlar çok muhteşem eserler musiki bakımından ve nöbet diyorlar. Nöbet vurarak devam ediyorlar.
Mehter tam divanhanenin karşısına gelecek şekilde yerleşiyor. Mehter güzel coşku verecek eserler çalıyor. Bu tabii sefere gittikleri zaman çaldıkları şeyler değil. Mehterler zaten sadece askeri durumlarda görev yapmıyorlar. Onlar aslında şehir orkestrası gibi düşünmek gerekiyor mehteri. Bütün bayramlarda mehterleri görüyoruz tabii ki. Bir de e, sarayın kendi müzisyen takımı var. Yani Enderun'da çalışan bir müzisyen takımı var. Bunlar da iç mehterler. Yani daha ince, daha farklı eserleri icra edebiliyorlar bunlar da. Bunlar iç kısımlarda görev yapıyorlar ama bu avluda bildiğimiz mehter grubu müzik icra ediyor.
Tebrik merasimi bittikten sonra teşrifatçı efendi merasimin sona erdiğini padişaha arz ederdi. Padişah has odaya geçer ve başta Ayasofya olmak üzere Sultanahmet, Süleymaniye gibi büyük camilerden birine bayram namazına gitmek üzere üstünü değiştirirdi. Bu camilerin tercih edilmesinin ise elbette bir anlamı vardı.
Önünde meydan var. Buraya halk geliyor. Halk da seyrediyor çünkü bu alayları seyrediyor, bu bayram alayını seyrediyor. Ve camiye de tabii ki burada sadece padişah, saraylar ve devlet adamları namaz kılmıyorlar. Halk buraya katılıyor, İstanbul halkı. Ama herhalde e, bence e, epeyce bir izdiham oluyordur. Aynı camide namaz kılmak için onlar da önceden geliyorlar ya da bir kısmı sadece seyretmek üzere geliyor insanların. Ama Sultanahmet Meydanı büyük kalabalıkları taşımaya müsait bir şekilde alayın yayılmasına imkan veriyor.
Padişah zaten hani şeyde en şık kıyafetlerle hazırlanıyordu. Hiç şüphesiz bayrama özel daha şık hazırlanırdı. En şık kaftanlar giyilirdi. Ama eğer kış mevsimine gelindiyse içi kürklü kaftanlar vesaire şeyler hazırlanırdı hiç şüphesiz. Yine sadece bayramlarda takılan bir takım sorguçlar vesaire şeyler var. Hani günlük hayatlarında o kadar ihtişamlı olmayan, daha sade giyinen hükümdar tabii ki bayramlaşma törenlerinde vesaire şeylerde bütün devletin zenginliğini simgeleyen en muhteşem sorguçları ve işte zırhları, mücevherleri nesi varsa onları giyip hazırlanıyor idi.
Bu törenler yeni detaylar ve incelikler eklenerek uzun yıllar devam ettirilmiş. Ancak ikinci Mahmut döneminde törenler yeniden gözden geçirilmiş ve sadeleştirilmiş.
Mesela Sultan ikinci. Mahmut bunların bir kısmını kaldırmıştır fazla mübalağa edildiğini. Hani bu törenlerin artık çok şaşalı olmaya başlamasıyla birlikte bunun rahatsız edici boyutlara ulaştığını düşünmüş. O zaten her şeyde bir sadeleşmeye gidiyor. Burada da bir sadeleşme yapmıştır.
Osmanlı döneminde İstanbul'un cami minarelerinden yükselen ezan sesleriyle başlayan Ramazan Bayramı işte bu geleneklerle hayat bulmuş. Ramazan Bayramı her bir töreniyle hem devletin gücünü ve otoritesini halkla bütünleştirmiş hem de sevginin ve neşenin simgesi haline gelmiş. Ancak bayram elbette bunlarla sınırlı değildi. Daha kalabalık bayram sofralarında yemekler yenecek, hediyeleşmeler yapılıp harçlıklar toplanacak. Bir gelenek yaşanacak, yüzyıllar boyu sürdürülecek ve en önemlisi de geleceğe taşınacaktı.